Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut Bulut, sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Minecraft'ta ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bakın üç iki bir deadpies'in şehir arkadaşlar, güncel şehir bire biri tanıtacağım. Bu güncel şehir arkadaşlar bilmem ne kadar uzatacağız. Ama arkadaşlar güncel şehir finala geldikten sonra linkini vereceğim size arkadaşlar. Onun için finalı bekleyeceksiniz, böyle vermeyeceğim. Finalde vereceğim arkadaşlar. İşte böyle vermek keyfim yok arkadaşlar. Finalde size vereceğim bunu. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar ilk önce ne mi var? Burada arkadaşlar şeyimiz var. Ee, bakın. Parkımız var arkadaşlar. Uşaklar için oynama. Ağaçımız var arkadaşlar. Kas burada arkadaşlar şey var. Ee, kas salon adamı. Bakın. Nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Sonra bu da kas salonu. Bunları ayarlamayacağım arkadaşlar. Bunları arkadaşlar son bölümlerde ayarlayabilirim. Ondan sonra ne gelecek karşımıza? Hoppalankala. Yanımızda oyuncakçı var arkadaşlar. Bakalım. Burası böyle sandığımız var. Böyle koyalım. Bir demir kapı diyecektim. <laughs> Burada bu var arkadaşlar. Bu biraz saçma <laughs> olmuş abi ya. Direktör deadpies arkadaşlar. Buna çok uğraştım abi. Buna çok uğraştım abi. Bunları çok zor koydum bu arada. Bunlar direkt abi direkt sıkıldım bunları koyarken. Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Yani yaptım ama ben dedi bu arada. Sizler arkadaşlar bu videomuza geçmeden arkadaşlar bakın bu videoyu sizlerden en az yirmi beş like bekliyorum veya otuz like abi. otuz like. Bu video arkadaşlar sizlerden otuz like bekliyorum. Bu video arkadaşlar otuz like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Onun için gidip hızlıca kanalımıza abone olun, like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Onun için de gidip otuz abone olalım arkadaşlar, değil mi yani? Neyse arkadaşlar şekerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok uğraştım. Beğenmediyseniz artık yani yapacak bir şey yok. Ama emeğim karşısında arkadaşlar ben almış bulundum. Siz bulmadınız bulun yani. Neyse arkadaşlar sağda solda iki tane video var. Mutlaka onlara tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi öptüm öptüm öptüm. Öptüm. Kocaman öpük yaptım. Öptüm arkadaşlar. Onun için gidip arkadaşlar yorumda yapın. Güzel güzel yorum yapın arkadaşlar yorumlarınıza. Ben de gidip arkadaşlar kalp bırakacağım. Bay bay.